Önce bu mantı için Denizli'den geldik. Gayet lezzetli, çok beğendik. Herkese tavsiye ederiz.
Çok lezzetli geldi. Değişik, farklı. Yapılabilir evde. Bundan sonra ben de bir deneyeceğim yani. Gayet lezzetli. Çok beğendim.
İlk kez yiyoruz işte, evet. Çok güzel. Aynısından. Hiç de güzel olmuş. Evet.
Çok güzel, çok lezzetli. Güzel, beğendim.
Afiyet olsun.
İlk defa cevizli mantı yiyoruz. O da değişik, güzel geldi. Bizim oralarda da var mantı ama böyle hiç ceviz e, ekmeyiz. O da değişik geldi yani, güzel.
Maşallah.
Geldiğini bilmiyorduk, öğrenmiş olduk.
Çok güzeldi. Hayatımda yediğim en güzel mantı olabilir.
E, gayet güzel, gayet başarılı. Lezzet olarak, e, sunum olarak alıştığımız tadın üzerine bir şeyler eklenmiş. E, çeşit olarak da e, her türlü gözümüze ve midemize hitap etti. Da, damak tadımıza çok güzel, çok beğendim. Ben karışık tercih ettim. Cevizli ve yoğurtlu. E, cevizlisini daha önce denememiştim. Burası için e, zaten gelirken mutlaka yiyin denen bir mantıydı. Çok lezzetliymiş. İyi ki bunu seçmişim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum.
Ben bayıldım. Zaten genel olarak Karadeniz e, bölgesinin yöresel tatları bana çok uyuyor. Tereyağı olsun, şey olsun ve tereyağı ile cevizin uyumu gerçekten mükemmel. E, on numara bir lezzet olmuş. Gelin, deneyin. Tavsiye ediyoruz.
Köyde yapar bunu bizim. Adı kulak aşıdır bunun. Ondan sonra sonra İzmir'e vardım. Adı mantı olduğunu öğrendim. Üniversiteye gittiğim yıllarda. Ya kulak hamuru işte. Kulak hamuru açtın mı? Bismillah. Gayet güzel, başarılı.
Ben beğendim. Ben normalde yemem mantı demiştim ama yiyorum.
Şimdi önce bir tane alıp ikisini, ikimiz bir tabak yiyelim dedik. Ona göre başladık bakalım. Arkası gelecek.
Kardeş payı yapıyoruz. Şimdi ondan sonra bakacağız.
Buraya gelen, burayı ziyaret eden arkadaşların kesinlikle Sinop mantısını yemesi lazım. Tavsiye ediyoruz. Harika. Gayet başarılı.